Saatlerimiz ya şurayı sinek ısırmış baksana.
Ama artık bazı şeyler çok fazla ağrıma gitmeye başladı.
Şu anda saatlerimiz gece 10'u falan gösteriyor. Bugün ne yapıyoruz? Mavi canavar. Rainbow neydi lan? <laughs> Rainbow neydi o? Ana unuttum. Telefonunu versene.
Evet, Rainbow Friends yazıyor.
Fatih abimin kanalına girin. Fatih abime selamlar bu arada izliyorsa eğer. Rainbow Friends mavi canavar. Fatih abi Rainbow Friends mi Roblox mu? Fatih abi anlamadım ben.
Bugün sadece yüzünü var.
Evet.
Ben bir şey diyeceğim bugün.
Bugün ya deme bir şey deme ya.
Heh.
Bir şey deme ben konuşuyorken ya. Ya İlla kızayım mı bağırayım mı ne istiyorsun ya? Lafımı bölmeyi çok... Ya bırak kapat videoyu ya. Rainbow Friends'teki mavi canavarın mekanına gidiyoruz. Hadi gidelim arkadaşlar. Bu mavi canavar neyin nesidir, nedir, ne değildir bunu bir bulalım.
Şunu tutsana, ben bir iki spor yapacağım.
Behzat tutturdu da spor yapacağım, spor yapacağım. Yap abi yap. Hadi yap da çabuk gidelim.
Bizi bilen bir milyonlarca izlenen video. Ananı
Bu hareket nasıl yapılıyor? Ben yapayım mı? Sen yap, ben yapacağım. Kanka yanlış yapıyorsun sen hareketi.
lan içine işemişler.
Ne?
Duyuyor musunuz sesimi?
Yağmur yağdı yani al geçen sefer. İşemişler ne demek? Tut ben sana hareketin doğrusunu göstereyim.
Zargan Enes Pala.
Bu hareketin doğrusu bu şekildedir.
Yoruldun mu lan hemen?
Yaklaş. Yoruldum. <laughs> Ya kanka. Normalde bir saat daha yapabilirim.
Güzel.
Bas!
Sola gitmemiz gerekiyor. Solda gördüm ben mavicileri.
Konum ne taraftı kanka?
Solda solda.
Niye sol dediğini ben tahmin ediyorum az çok ama. Arkadaşlar buralarda çok kaza oluyormuş. Bunun sebebi de mavi canavardaki pardon Rainbow Friends'teki mavi canavar olduğu söyleniyor. Aldığım duyumlara göre o şekilde yani. Benlik bir şey yok. Ben
Al kavga.
gerçekten çok ilginç şeyler oluyor arkadaşlar son zamanlarda.
Lan oğlum dur, yer sallandı.
Bak mavi canavara yaklaştık büyük ihtimalle.
Evet.
Bu arada okullar nasıl gidiyor arkadaşlar? Herkes videoyu beğendi mi? Mavi canavarı aramaya devam ediyoruz. Acaba bunun Huggy Wuggy ile bir iletişim olabilir mi diye düşünüyorum ben. Huggy Wuggy de mavi ya kanka, biliyor musun sen Huggy Wuggy'yi?
Hı hı.
Ha? Arkadaşlar bakın hala videoyu beğenenleri gördükçe var ya kendimi resmen.
Şu elektrik şarjına sokasım geliyor.
Evet. Telefonu ver de şu konuma bir bakalım iyice bir.
Tam Siri'ye soruyor. iPhone 12.
Hey Siri. What's up bro?
Osurabilir miyim?
Hey Siri. Mavi canavarın konumunu gösterir misin bana? Aha. VPN açık kanka. Niye VPN açık? <laughs> Harbi niye VPN açtın oğlum? Amerika'da gözüküyoruz şu anda. Konum bulamıyoruz. Senin yüzünden.
Tamam.
Kapatayım şunu VPN'i bir. Nereden kapatıyoruz? Kapat şunu ya. Amerika'da gözüküyoruz oğlum. Hey Siri. Hey Siri. Bana mavi canavar, Rainbow Friends'teki mavi canavarın konumunu gösterir misin? Aha. Dur dur dur.
Gel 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 şu taraftan. Çabuk çabuk. Al.
Hızlı olmalıyız hadi.
Hızlı ol, hızlı ol.
Sen bana sabır ver ya Rabbim ya. Nereye gidiyorsun ya? Oğlum.
Bak.
Geldik mi?
Oğlum şu anda mekandayız bak. Mekanı buralar bunun bak. Baksana enteresan enteresan yerler görüyor musun? Bak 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 bak. Her yer ağaçlık. Gözüküyor mu kamerada bilmiyorum arkadaşlar ama.
Evet. Benim gözümden net gösteriyor. Oğlum kaybolduk galiba, biz neredeyiz?
Oğlum ben de anlamadım ki konum buraya gösteriyor. Dolaşa dolaşa sokakları buraya geldik.
Oradan bir ses geliyor bak.
Nereden?
Aralardan bir sanki böyle bir kıpırdama sesi geliyor.
Bekle dur dur ben oraya bir taş atacağım aga. Oradan mı geliyordu ses?
Evet. Miyav sesi geliyor. Atma, atma, kedi sesi geliyor.
Hah. Oh. Bak bir şey kıpırdadı sonra orada.
Anlamıyorum dedim. Göz parladı Enes.
Mavi canavar orada mı acaba? Mavi canavar.
Kırmızı göz parladı.
Rainbow Friends'teki mavi canavar. Buradaysan çık ortalığa bak. Seni arıyoruz kaç saattir. Neredeysen çık ortalığa. Oğlum burası ne böyle? Baksana.
Bismillahirrahmanirrahim. Lan bu da gibi bir şey.
Taşlar falan yuvarlanmış burada.
Bu da heykeli.
Evet evet. Bu da mı gol değil? Duyuyor musun sesi? Ses o. Arkadaşlar bu sesi siz de duydunuz mu?
Evet.
Gel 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 gel. Çok sessiz ol.
Tamam tamam, sessiz oluyor.
Mavi canavar burada bir yerde.
Cidden mi?
Cidden burada bir yerde. Gel gel şu kediye soralım mı? Gel. Ghost'un soralım. Kedi.
Korkuyor. Kedi yeterince korkmuş.
Arkadaşlar kedi çok korkmuşa benziyor.
Kedilerle ben anlayabiliyorum. Kedi gel pis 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 pis.
He? Burada ne olmuş? Gel bir gel. Arkadaşlar bakın mavi canavardaki Rainbow Friends'teki mavi canavarın burada olduğunun bir kanıtı da bu. Bak.
Bak kedi.
Burada bir şeyler olmuş. Bak gözüküyor mu?
Evet evet.
Gördün mü? Koltuk fırlatılmış buraya. Bak lastikler falan var. Oğlum bak. Gel gel gel.
Enes.
Efendim? Ne oldu lan? Ne oldu?
Kediymiş.
Kedi oğlum o.
Ananı satayım. Ekranda bir yeşil ışık belirdi var ya, altına yaptım.
Gel gel. Arkadaşlar çok yaklaştık hissediyorum ya. Burada bir yerde olmalı. Harbiden buralarda bir yerde olmalı. Baksana şuralara. Kesinlikle burada bir yerde ya. Başka açıklaması olamaz çünkü. Bu kadar kanıt var, delil var yani. Göz var, nizam var arkadaşlar. Göz var, nizam var. Şimdi baktığımız zaman.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. O orada. Oğlum kaç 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 kaç.
Oğlum bir şey. Şuna benziyor.
Araba geliyor.
Koşuyorum, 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 koşuyorum. Ben kaçıyorum, sen de kaç. Hayır.
Nereye gitti görebiliyor musun onu?
Hayır.
Bak bir. Gözüküyor mu bir şey?
Hayır Dilakent.
Oğlum oradaydı ama. Bir daha gidelim mi lan oraya?
Hayır. Gitmiyorum kanka.
Arkadaşlar eğer bu videoya 1000 like gelirse buraya ekip toplayıp geliyoruz. 2000 yapıyorum. Bu videoya 2000 like gelirse 10 kişi buraya geleceğiz ve o mavi canavarın işini bitireceğiz. Tamam mısın? Var mısın yok musun? Varsan varsın değil mi?
Tamam varım.
Bak elimizi uzattık. Bir sonraki videoda geliyoruz. Herkes videoyu beğensin ve kanala abone olup bildirim açsın. Yorumlara mavi canavar yazan herkese de kalp atacağım. O da kim ben?
Evet.
Görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.